Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar yani eski videolarda Cut tek başına çekiyordu ama artık benimle beraber çekecek.
Evet, çünkü Kübra tatilden geldi.
Evet, o zaman ne yapalım?
Başlayalım videoya.
Tuana soruları okuyacak. Onun da kanalı var. Linke koyacağız. Abone olabilirsiniz.
Ve videomuz ne?
Evet, hayır.
Evet.
Hadi Tuana'cığım sorular gelsin.
Hiç altına yaptın mı?
Hemen cevaplayalım.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar tabii ki de evet.
Utangaç.
Utanıyorum ama yine de evet. Çünkü yani yapmayan yoktur.
Evet.
Yani.
Yap.
İkinci soru.
Devam.
Okulların açılmasını istiyor musunuz?
Ama
Hayır.
ben evet istiyorum.
Arkadaşlar ben neden hayır diyorum? Çünkü koronavirüs olduğu için. Normalde arkadaşlarım ve derslerim çok özel, öğretmenlerim de.
Ben evet.
Üçüncü soru. Hiç cam kırdın mı?
Hiç cam yani bardak falan mı?
Evet öyle cam.
Bardak falan mı? Bardak falan tabii ki kırdım sen.
He, bardak.
Evet, ben
Evde çok kırıyorum ben.
de fazla böyle bardak.
Her türde cam. Mesela araba camı, bardaktı.
Aynen.
Evet, evet.
Sadece bardak falan kırdım. Tabak çanak kırdım.
Aslında sevmediğin ama ona sevdiğini...
Söylediğin kişiler var mı?
Aynen öyle. Ben söylemedim şu an.
Öyle bir şey demeye çalıştım.
Evet.
Ay arkadaşlar evet karıştırdım. Arkadaşlar mesela birisini sevmiyorum ama seni seviyorum diyorum. Sen var mı?
Var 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 var.
Nerede? Okulda falan. <laughs> Benim okulda da var.
Evet, okulda.
Başka yerlerde de çok var.
Ama ilkokulda söyleyeyim.
Artık <laughs> neyse devam edelim.
Evet, beşinci soru. Hiç arkadaşınla küstün mü?
Evet. Her şeye evet diyor.
Çok. Aynen arkadaşlar. Çünkü sen küstün değil mi? Küsmeyen çocuk var mı?
Evet. Yok.
Okulu seviyor musun?
Evet.
Evet.
Seviyorum ama açılmasında biraz düşünceliyim.
Peki kanalı seviyor musun?
Evet.
Bir dakika şu konu hakkında konuşmak istiyorum. Kanalı seviyorum ama ben gittiğim zaman abone sayıları biraz düştü.
Maalesef.
Ama Ciddi yine de çok güzel videolar attı.
Hiç
Evet. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Evet sonra bir dahaki soruyu alalım.
doğaya zarar verdin mi?
Evet.
Yere çöp attım ama artık atmamaya başladım arkadaşlar.
Evet. Ya evet.
Eskiden küçüktüm atıyordum ama artık atmıyorum. Devam edelim.
Diğer soruya geçelim.
Hiç ölmek istedin mi?
<laughs>
Arkadaşlar bazen sinirli olduğum zaman istiyorum. Ama yine de gerçek değil ha. Sinirli olduğum zaman istiyorum.
Evet.
Sen?
Ben de gerçekten.
Çok sinirli olunca çok istiyorum ama
Diğer soruya geçelim.
Hiç kanalı kapatmayı düşündünüz mü?
Hayır.
hayır arkadaşlar şu an düşünmüyoruz ama düşünmek kararımız da yok. Daha devam ederiz.
Evet.
Ama inşallah arkadaşlar abone sayımız
Bir artsın.
biraz artsın ondan sonra. Evet devam et sonra.
Makyaj yapmayı seviyor musunuz?
Hayır.
Ben evet. Ay pardon. Evet.
Ay. <laughs>
Arkadaşlar ben makyaj yapmayı seviyorum. Benim için doğallık daha önemli.
Yok.
Doğallık.
Yani ben fazla yapmıyorum ama seviyorum. Yapmıyorum ama seviyorum.
Ben sevmiyorum arkadaşlar.
Ya ara sıra yapıyorum ama sevmiyorum. Mesela bazı yerlerde.
Hadi devam.
Abur cubur yemeyi seviyor musunuz?
Tabii ki de evet.
Evet evet evet. Evet evet.
Evet. Ay pardon. <laughs>
<laughs> Bu hep karıştırıyor bak. Doğru yap. Evet tamam.
Herkes abur cubur yemeyi sever sonuçta.
Arkadaşlar bence tüm çocuklar abur cubur yemeyi sever. Sevmeyen var mı? Dış ses sen seviyor musun?
Seviyorum.
Tabii.
<laughs>
Hadi diğer soru.
<laughs> Devam edelim.
Hayvanları seviyor musunuz?
Çok.
Evet.
Evet. Arkadaşlar hele kediyi, köpeği falan çok seviyorum. Kuş, balık. Hepsini çok seviyorum.
Ben en çok kedi, yavru kediye bayılırım arkadaşlar.
Peki video çekmeyi seviyor musunuz?
Evet.
Evet arkadaşlar ben çok seviyorum.
Çok eğleniyoruz sen.
Evet ben de çok eğleniyorum.
Çok eğleniyoruz arkadaşlar video arkasında.
Ama birazcık zorluyoruz.
Birazcık zorlanıyoruz ama. Evet arkadaşlar bazen zorlanıyoruz değil mi?
Evet.
Bazı videoları 15-20 kere çalışıyoruz yani yapmak için.
Evet.
Neyse.
Bazen kesiyoruz.
Evet. Neyse hadi devam et. Sonra.
Hiç dışarıda tuvaletini yaptın mı?
Hayır.
Evet.
Ben hayır.
<laughs> Ya hiç yapmadım bak yemin et.
Ya yemin ederim.
Ara sıra yapmamış mısındır mesela dışarı ağacın arkasında.
Ha, bu mahallede mi?
Hayır başka yerlerde.
Bak bu sene ve diğer sene hiç yapmadım.
Daha önceden? O zaman evet de.
Yaptım denizde. Ama denizde.
Hayır ama mesela annen demiyor mu evde uzak parktaki? <laughs>
Yok hiçbir zaman olmadı.
Ha, inşallah. Evet diyorum ama o hayır diyor.
Ben hayır. Sadece böyle eskiden, çok eskiden.
Çok eskiden yapmış ama arkadaşlar. Ben de eskiden yaptım.
Ya tamam evet.
Neyse. Bir dahaki soruya geç. Bir dahaki soruya. Bir dahaki soruya.
Hiç kavga ettiniz mi?
İkimiz değil ama ben başka birileriyle kavga ettim ama laf dalaşı.
Evet.
Laf dalaşı.
Evet.
Saç başı olmadım. Mesela böyle ben daha iyiyim, sen daha iyisin falan.
Öyle işte.
Evet devam et sonra devam et.
Hiç ortam içinde osurdun mu?
<laughs>
Bu arkada herkes şu an gülmeye krizine
Hayır.
Ben de hayır.
girdi.
Ortam içinde değil.
Evet.
Ortam içinde asla yapmam. Benim en şey noktalarımdan bir ortam içinde yapmam. Mesela iki kişilik arasında yaparım ama evde yaparım ama dışarıda yapmam.
Ben de.
Devam et sonra.
Hiç rezil oldun mu?
Hayır. Olmadım.
Ben evet.
Oldu mu?
Evet.
Neyse bunu başka zaman anlatırsın. Bir dahaki soru.
Hiç denizde tuvaletini yaptın mı? Bu arada bu son soruydu.
Evet arkadaşlar son sorumuza da tabii ki de evet bunu yapmayan yoktur diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Tuvalet çok uzak olunca bazen deniz yapabiliyoruz.
Zaten evet.
<clears throat> Arkadaşlar neyse videomuzu kanalımıza
Sonuna geldik.
Kanalıma da abone olun.
abone olup like atmayı,
Unutmayın sizleri çok seviyorum.
Tuana'nın kanalında açıklamaya bırakacağız. Lütfen abone olup like atın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.